Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite oynayacağız. Kreatif oynayacağız. Gökhan'la birlikte kapışacağız. Merhaba Gökhan.
Merhabalar arkadaşlar. Merhaba Vatan. Arkadaşlar biliyorsunuz uzun zamandır video atmadık. Bugün kreatif atacağız. Yarın da çiftli gireceğiz. Fortnite videosu atmadık. C S de atacağız artık. Abi ya dakika bir gol bir bekle. Biz bir ara bıraktık arkadaşlar. Sonra tekrar falan başladık. Karışık. Trap oyundan kalktı ne yazık ki.
Trap kullanacak mıyız, kullanmayacak mıyız?
Trap kullanalım ya. Abi çok yükseğe çıkınca gerilimli. Arkadaşlar bayağı video atabilmeye çalışıyoruz şimdi. Abi ben sıkıştım. Ben gittim. Evet arkadaşlar beş olan kazanıyor. bir sıfır. Ama ben atarsam bir bir, ben kazanırsam bir bir olacak. Hiçbirimiz iki gündür oynamıyoruz. Isınmaya çalışıyoruz.
Hiç oynamıyoruz yani açıkçası.
Yani C S oynuyoruz. C S'nin de videosunu atacağız.
Arkadaşlar sizin dikkatinizi en çok ne çekiyor? Bunu lütfen yorumlarda belirtin. Brawl Stars mı yoksa böyle şey mi?
Hemen işte C S, G T A, Fortnite falan atacağız.
He aynen. Ona göre biz de video çekelim.
Of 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 of. Çekilişleri arkadaşlar bu arada altmışta yapacağız, yetmişte yapacağız, yüzde yapacağız. Bilmiyorum hepsini. Of of of. Abi ya ben klasiği kötü kullanıyorum. Keşke taktik bana çıksa daha iyi olurdu. Abi kazma deneyeceğim de korkuyorum.
Abi sal beni ya.
Sen beni sal.
Uh.
Of. Çok iyi aldım ya. Abi benim comeback atmam lazım ya. Çürümüşüm. Tactical bana çıksa avantajlı olacağım.
beş canım vardı bu arada. Ya da öyle bir şey vardı.
beş mi?
beş canım gibi bir şey vardı. Silahlar yukarıda kaldı.
Ama bana hiç tactical çıkmıyor ya. Hep klasik çıkıyor. Oynayamıyorum. Ya bahane gibi olacak ama ciddiyim. Bunu çok da ezilmek istemiyorum.
<laughs>
Arkadaşlar sizin ilk Fortnite videomuz bayağı izlendi. Bir de benim çektiğim bir tane Brawl Stars vardı. yüz görüntülenme mi ne oldu? Bu arada iki günde elli...
Ya arkadaşlar Gökhan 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 beni dinle bu arada. Şöyle bir söylenti var. Eski harita geri gelebilirmiş. Böyle bir söylenti var şu anda. Fortnite'da.
Ciddi misin?
Ciddiyim.
Abi keşke P U B G'deki gibi iki harita olsa. Ya P U B G'de dört beş harita vardı işte.
Yok ya, kötü olur bence. Tek bir Fortnite haritası bence en ideali.
Abi ben, ben G G. Ben G G ya.
Oğlum ya bana tactical çıksa çok iyi olacak da oyun vermiyor. Ben gittim ya. İyi oynuyorsun. O sen dünden hazırmışsın ya.
Evet arkadaşlar videoda biraz kasıyor. Öleceğim. Abi ne yaptım?
Ha yedi lan cana. Abi üç sıfır yeniliyorum. Hala comeback atma şansı var. Ben kendime güveniyorum. Comeback atacağım. Ya bir üç iki falan yapacağımı düşünüyorum. Yapacağım abi ya. Bir tactical varsa affedersiniz salak oyun. Yemin ederim tactical vardı. En iyi kullandığım silah benim. Arkadaşlar ben roketi iyi kullanıyorum.
Ben gidiyordum.
Roket verdi. Efsane tactical verdi. Neredesin? Ya, abi hemen ölmek istemiyorum. Roket vardı çünkü. A W P var mı?
Hı hı, ben daha yok ama bu var.
Ha alanda kaldım ya. Abi elli altı canım ya. Slot basıyorum. yüz elli altı. Ya yeter. Şimdi kazma deneyeceğim de korkuyorum. Yok ya denemeyeceğim. Tamam. Ee, üç var arkadaşlar. Tactical verir inşallah. Klasik vermez. Bilmiyorum ya şu an eğimimize bağlı. Vallahi yine taktik. Abi ya fondip oyundan kalktı kötü oldu. Bu arada konuşuyorum arkadaşlar sıkılmayın diye. Konuşalım konuşmayalım mı yazın.
Bana silah niye gelmedi acaba? Bug mı oldu?
Olabilir, ben olmadı. Geldi mi?
Hı hı. Bir saniye. Pompalı lazım mı? Heh, heh, geldi.
Atayım mı?
Tam geldi yüklendi.
İyi.
<laughs> Bu arada trambolin aldım.
Neredesin?
Ha?
A W P var mı sorar mısın?
Var. Yok pardon.
Dur. Abi özür, abi özür. Bak tatlı dille konuş. Mete bekle bir. Hop hop hop. Şöyle fondip bombası attım. Uy! Manyak yedi.
Ay düşmekten sonra da kurtuldum var ya. Abi. Abi oha.
üç iki.
Nasıl vurdun lan?
Ne bileyim. üç iki arkadaşlar, ben yeni ben yenildim.
Telefondan mı oynuyor?
Metan kazandı ama beşte bitiyor. üç iki yani şu an.
Telefondan mı oynuyor Gökhan?
Bilmiyorum. Ay yemin ederim bilgisayar. Oğlum bakabilirsin.
Dur bakacağım.
Baksana şunu.
Evet, telefon olsaydı işaret olurdu. Sniper var mı?
Bir dakika bir dakika.
Sniper savaşı.
Benim yok ya. O zaman senin dibine acil gelmem lazım. Hem arkadaşlar sniper savaş yapmaz mı? Mete iyi oynuyor çünkü bayağı. Sniper. Mete yapma. Sen sniper falan unut sen sniper'ı. Abi özür. Mete yapma bir ya. Yapma ya.
Gökhan ağlayacaksan oynamayalım.
Eh. Arkadaşlar umarım sesim geliyordur. Kulaklık takmıyorum ben çünkü.
Gökhan bu arada biz e, ay arkadaşlar bu arada biz Gökhan'la gerçek hayatta kuzeniz.
Abi
Bunu bilmeyenler olabilir.
aynen. Biz kanal, yani kanalı işte biz ortak kurduk. Ha?
Abi abi kusura bakma.
O. Bir de arkadaşlar bir tane daha işte Metan kardeşi de var ama o, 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 o videoları çıkıyor. Küçük Popu işte o da Brawl Stars'ta Brawl videolarına çıkıyor.
Abi bilerek yapıyorsun. Oha nasıl böyle vurabiliyorsun?
Oha! Ne bileyim lan üç üç.
Oğlum sende şey var değil mi?
Abi comeback.
Telefondan oynuyorsun.
Yemin ederim Allah Kur'an çarpsın. İstersen görüntü atayım.
Tamam tamam dur. Kaç kaç?
üç üç abi oha comeback mi atacağım lan? Şimdi böyle demeyeyim nazar değecek. Sniper var mı? Kazma da deneyemiyorum, korkuyorum.
Maalesef. Kazma denersen direkt ben vururum seni Gökhan. Hiç acıma.
<laughs> Abi özür. Yalnız ben kârdayım. Bu iyi. Kesin slurp'ım var değil mi? Benim var.
Gördün değil mi?
Hayır görmedim, benim var çünkü.
Oy. Abi nasıl vuramam?
Abi ya bu olmaz mıydı ya? Ama klasik çıktı. Abi özür.
Of çok iyi kaçtım. Abi çok heyecanlı. Of ya Mete alır ki, Mete iyi oynuyor. Abi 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 bırak bırak bırak, pardon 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 pardon, özür. Özür Mete yapma. Bak abi bak senin yapım, yapım ve pompalı eğimin iyi ama şey işte Scar'da mesela ben daha iyiyim.
Abi ne yap?
Şimdi lan bir kez bile vuramadım. Scar'da daha iyiydim dedim de bir tane bile vuramadım. Of iyi kapadı.
Of!
Ya dört üç tactical çıkarsa benim işime yarayacak. Abi dört dört olursa çok...
yüz seksen vurdum.
Ne?
yüz seksen vurdum. Ama o da bala vurdum var ya, önüme gelmeseydim vuramazdım.
dört üç. dört üç abi tactical çıkarsa işime yarayacak. dört dört olursa çok heyecan olacak.
Abi ben taktikli istemiyorum.
Klasik çıktı maalesef. Ya, abi ya Mete iyi oynama ya abi ya. Yenilmek istemiyor. Bu arada arkadaşlar ikimiz de en iyi oynayışlarımızı yapıyoruz şu an.
Nerede bu?
Dur lan neredesin? Neredesin?
Geliyorum. Çıkıyorum.
Ya abi ya trambolin atlayacaktım. yirmi canım gitti ya. yüz seksen canım şu an kalkında. Ya dur Mete bir bekle ya.
Evet kar ama ben zarardayım. Abi yapma ya. Yapma ya.
Altıma düşerse avantajdayım. Taktik kılım olsa daha iyiydi. Of ya ben de onun altına düştüm.
Fark etmiyor arkadaşlar sen.
Ya.
Yine kardayım arkadaşlar, güzel.
Abi özür abi. Oğlum ya dedim. Ay, çok az canım. Bismillah. Kazma deneme. En kötü şey kazma.
Canı çok mu az da?
İntihar ederim daha iyi kazmayla öleceğim. Ya Mete dur biraz ya.
Bir.
Ya dur kazmalama. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Mete bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika cücük güzel. Arkadaşlar burada bizim işte korkudan konuştuğumuz.
Ya kalkan basacağım da alana ya, alanda kaldım. Oğlum ne içeceğim? Ya dur Mete, acı bak, acı. Acı her istediğini yaparım. Acı.
Tamam acıyorum, hadi iç.
İçemiyorum.
Oğlum ben de içecektim, içsene ya.
Ya dur abi dur, tamam acıyacak mısın? Bak dürüst ol.
Ben, ben içiyorum, sen de iç işte, anlamıyor musun?
Tamam abi alan geldi ondan.
Ben içtim. Bak. Abi bu şerefsizlik ama.
Yüz be. Oğlum şöyle düşündüm.
Alan kazanıyor mu?
dört dört alan kazanır. Arkadaşlar kesin Mete şöyle düşündü. Ben de öyle düşünürdüm. Suya düşünce canı gitmeyecek. Ben de öyle yapardım. Abi ya kazanayım. Bakalım hiç bu kadar heyecanlı olmuyor.
Sniper var mı?
Sniper yok da Deagle var. Keşke sniper, sniper mı olsa da gelmezdim kesin olmuyorsun. Ha, dur ya ben niye salak gibi böyle bir şey yaptım? Lan senin sniper'ın var değil mi? Ha, ağır A W P oyuna geri geldi. Bu iyi olmuş. Abi hayır bana tactical verdi lan doğru. Ya arkadaşlar beş dört Mete yani bence çok iyi maçtı. Çok heyecanlıydı. Hmm, umarım videoyu beğenirsiniz. on like'a geçersek Fortnite'ın devamı gelecek, Fortnite serimizin. Hadi şu maçı da yapalım ve öyle bitirelim abi.
Tamam.
Artık zaten alan kazan... Ay zaten işte bitti, Mete kazandı her türlü. Hmm, on like geçin.
Sana bir şans vereyim mi? Bunu al kazan. Bak sana şans verdim.
Ne?
Bunu al kazan. Bu maçı al kazan.
Emin misin? Arkadaşlar vallahi kendisi kaşındı.
Ya bu yapamadım.
Ya çıkmış ya.
Uçtun mu?
Çok kötü kullandı.
Aynen. Abi niye kapattın orayı?
Yaş ya. Ben az daha trebi.
Kendi yerini kapattın.
Ne?
Kendi yerini kapattın sen.
Ya. Aa dur dur.
Canımı kurtardın.
Koku bombası. Özledin mi bunu?
Oğlum çok özledim. Çok işe yarıyordu var ya.
Aynen. Ya ben seni hep sinir etmek için kullanıyorum.
yüz, yüz I Q. Neyse arkadaşlar.
Yemin ederim yanlış işte. dört beş dört beş arkadaşlar.
Videomuz bu kadardı.
Umarım beğenmişsinizdir. Bence çok çekişmeliydi. Ya like atmayı unutmayın.
Bence de.
Hadi sizleri seviyoruz arkadaşlar. Bay bay.